Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar için özellikle hazırlayabileceğiniz çok kolay, hemen doğrayıp köftelerinizi hazırlayıp fırınlayacağınız lezzetli bir köfteli bezelye yemeği hazırlayacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden öncelikle yemeğimizin köftesini yapıp başlayabiliriz. 300 gram kadar yarı yağlı kıymayı derince kabımın içerisine alıyorum. Bir adet kuru soğanı rendemin ince kısmıyla güzelce rendeliyorum. Bu hazırladığım yemek 4 kişiye rahatlıkla yeterli geliyor. 2 tane büyüklerinden sarımsağı da aynı şekilde rendeliyorum. Bir adet yumurta. Damak tadınıza göre baharatları da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen bir tutam maydanozu da minik minik doğruyorum. Doğrayabildiğiniz kadar küçük doğrayın. İçerisinde parça olarak ağzınıza geldiğinde rahatsız edebilir. Maydanozu da doğrayıp ilave ediyorum. Kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, biraz da Osmanlı baharatı vardı. Ekliyorum. Sizler eklemek zorunda değilsiniz. Bir çay bardağı kadar galeta unu ya da ekmek içi, tuzunu da ilave ediyorum. Ve güzelce şöyle 2 dakika boyunca en az yoğuruyorum. 300 gram kıyma gayet yeterli geliyor arkadaşlar. Çok büyük yapmadığımız için içerisinde yeterli gelecektir. Köfteyi şöyle kenara kaldırıyorum. 2 adet havuç kabuklarını soydum. Çok çok küçük olmadan doğruyorum. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Oruçlu olunca ses falan da pek olmuyor. Kusuruma bakmayın tekrardan. Çünkü sabah saatinde videomu düzenleyip hemen atıyorum. Havucu önce tahtada doğruyorum. Baktım elle daha rahat oluyor. Elle doğramaya devam ediyorum. 2 adet orta boy ya da 3 tane küçüklerinden patatesi de çok küçük olmadan iri iri şöyle doğruyorum. Çok küçük doğrarsanız bu sefer içinde çabuk pişip ezilecektir arkadaşlar. O yüzden çok küçük doğramayın patateslerinizi.
Hemen hemen şöyle 1,5 su bardağı kadar da bezelye kullanıyorum. Benim taze bezelye değil, marketten konserve aldım arkadaşlar. Varsa taze de kullanabilirsiniz. Hemen onu borcamla birlikte kenara alıp bir sos hazırlıyorum. Ortalama şöyle 2 su bardağı, 2,5 su bardağı kadar dolu dolu kaynar suyun içerisine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ilave edip çırpıyorum. Öncelikle sosu üzerine döküyorum, fırına götüreceğim. Şöyle bir 20 dakika, yarım saat boyunca 190 derecede önce pişireceğim bir miktar. Daha sonrasında çıkartıp köftelerini koyacağım. Üzerini de kapatmayı unutmayın. Pişirme esnasında hep üzeri kapalı olması gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu video içerisinde göstermemişim ama yağlı kağıdınızı ıslatın ve üzerine kapatın. Çok daha lezzetli olacak. Daha sonra son 5 dakika açıp kızartabilirsiniz. Şimdi 20 dakika pişmek üzere üzeri kapalı şekilde bezelye ve patatesimi götürdüm fırında pişerken köftelerimi hemen hemen cevizin yarısı kadar büyüklükte hazırlıyorum. Elimi bir taraftan da yağlıyorum. Hem yağı bolca kullanın, içerisinde kızarsın. Köftelerimin hepsini yuvarlayıp fırınımdan bezelyeyi çıkartacağım ve üzerine yerleştireceğim arkadaşlar. Bu yemeğin yanına pirinç pilavı, bulgur pilavı çok da güzel gider, yapabilirsiniz. Ya da bolca bir salatayla da gayet sağlıklı beslenebilirsiniz. Çok içerisinde yağ yok gördüğünüz gibi. Yemeğimi bir 20-25 dakika boyunca üzeri kapalı şekilde pişirdikten sonra köftelerimi de üzerine diziyorum. Üzerini tekrardan streç filmle, yağlı kağıtla özür dilerim, kapatıyorum. Bir yarım saat kadar ortalama pişirdikten sonra üzerini bir 5 dakika, son 5 dakika açıyorum. Üzerini köftelerini hafiften kızartıyorum ve yemeğim hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle hafiften sulu olması çok daha güzel oluyor. Baktığınız suyunu çok çekiyor. Biraz daha su ekleyebilirsiniz pişerken. Ben hafif sulu seviyorum. Şöyle servis tabağını alın. Sizler de son halini görün. Evimizde de birçoğumuzun yaptığı klasik yemeklerden bir tanesi tabii ki arkadaşlar. Ama bilmeyenler ve unutanlara hatırlatmak amaçlı çekmek istedim.
Özellikle de böyle misafirlere bile yapabileceğiniz çok güzel yemek oluyor. Hem de çok pratik, kurtarıcı bir yemek. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Ramazan boyunca takipte kalmayı unutmayın. Sizlere çok güzel yeni tariflerle her gün burada olacağım. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.